Tamam. Evet arkadaşlar, efendim bugün hafta sonu efendim pazar, pazar günü ilk dayı sayın abimiz e, Pormix yapıyoruz. Dayıcım öncelikle Pormix boyayı daha önce aldınız.
Evet.
Hatta dün de aldınız.
Evet.
E, niye Pormix boyayı dayıcım alıyorsunuz?
Beğendikleri için canım, onun için.
Hangi kuaför, hangi semt?
Sıla, Sıla Güzel, Selanik bir on sekiz on üç.
E, efendim kaç yıllık efendim kuaförsünüz?
Kaç yıl dükkan açalı? iki bin iki,
Evet.
on altı yıl.
on altı yıldır.
Önceden de dört yılda başka yerdeydi. Atatürk Bulvarı'ndaydı dükkan.
Evet dayıcım. Evet dayıcım.
Öyle.
Bu, bu arada efendim e, bayram öncesi gene e, tatil olunca Ankara'da işte biraz daha durgun değil mi? Yani şimdi ben buna e, dikkatim oldu efendim, iki bayramdır e, buradayım.
Evet. Sürekli sürekli iki bayram bırak yani genellikle piyasa korkunç durgun.
Ama bir de e, bayram olunca çok aşırı tatil. Yani bir de burası resmi bir yerde.
Bayram olunca iş mesela e, yüzde elli ise yüzde ona düşüyor.
Evet.
Bayram sonu. En aşağı on gün yine öyle bir durgunluk oluyor.
Evet. Evet dayıcım. Onu dayıcım.
Anladın mı canım? Hadi.
Elinden öpüyorum. Tabii paramızı önceden aldık arkadaşlar.
Sağ ol canım. Tamam.
Bedava vermiyoruz.
Hayırlı işler.
Onu dayıcım sağ olun, dayıcım elinden öperiz. Evet arkadaşlar biz tabii pormi
Bekleriz yani. Ya pazartesi güne gelebilirim.
e, oldu dayıcım bekleriz. Evet arkadaşlar özellikle arkadaşlar Pormix saç boyası e, fiyatı uygun, kuaförlere özel fiyat verdiğimiz için paramızı önceden aldık söyledik. Yani Pormix saç boyasının fiyatı normalde on beş T L. Kuaför arkadaşlar çok özel fiyata veriyoruz. Bu arada Pormix saç boyamızın efendim renk çeşidi fazla oldu. Diğer renklere çıktı efendim. altı sıfır yedi yani altı çift sıfır, yedi çift sıfır, sekiz çift sıfır bu e, renklerimize çıkıyor. Efendim yeni katalogumuz hazırlanıyor. Bu arada diğer kuaför arkadaşların da Pormix boyayla efendim tanışmasını istiyoruz. Efendim e, pazar günü iş yerimizdeyiz. Hizmete devam ediyoruz efendim. Saygılar.